iki bin dokuz yılında bir kaçak kazı ihbarı üzerine bölgeye çağrılan, hemen bazilikanın bulunduğu yerin yanındaki Oylum Höyük'te görev yapmakta olan arkeologlar bir ön tespit yapıyorlar. Burada mozaikler olabileceğine dair hemen tedbir alınıyor. Sonra iki bin dört ile iki bin altı yılları arasında da bu doksan dokuzda bu olay cereyan ediyor. Yani on yedi on sekiz sene önce. iki bin dört ile iki bin altı yılları arasında bu alan açılıyor. Çok kıymetli e, mozaikler olduğu anlaşılıyor. Bir yapı olduğu aslında orada anlaşılıyor. Bazilika bulunduğu anlaşılıyor. Sonra e, zarar görmesin diye e, kazı işlemi yapılıp koruma amaçlı üzeri kapatılıyor. Çevre emniyeti alınıyor. Sonra bir e, projelendirilerek e, buranın üzeri e, çelik bir çatıyla kapatılıyor. Şimdi de e, burası bir e, müze şeklinde e, turizme kazandırılmak için bir çabamız, gayretimiz var.
Daha özenli, daha küçük yani.
Şu anda e, bağlantı yolu ile ilgili de çalışmalar sürüyor. Bura yaklaşık bin beş yüz yıllık. E, içerisinde e, zamanın rahiplerinin e, ve rahibelerinin kaldığı, defnedildiği mezar alanları da var. E, çok kıymetli yöresel taşlardan e, yapılmış mozaikler var. Çok iyi durumda bu mozaikler. Şu an bunların üzerleri kapalı. Turizme açtığımızda üzerlerini de açacağız o mozaiklerin. E, rahatlıkla e, gelenler de e, bunları görebilecek. E, buraya e, bilgilendirme panoları, dönemini anlatan görseller, bazilikanın maketi ve dönemin e, ölü defin adetlerini de anlatan mezar canlandırmaları da olacak.